K yirmi K serisi Honda motorunun egzantriğini değiştireceğiz. Onun için söktük. Bakın burada aşınma var. Bu K serisi motorların kronik sorunlarından bir tanesi. Bu sorun hem aracın sesli çalışmasına hem de e, özellikle rolantide e, sarsıntılı çalışmaya sebep olan durumlardan bir tanesi. E, böyle bir durumda bu egzantrik milinin değişmesi gerekiyor. Değiştireceğiz. E, bunun tamiri çoğu durumda kurtarmaz. İyi bir şey de değil. Tavsiye etmiyorum. E, ölçüsü var. Onu e, detaylı videoda söyleyeceğim. O ölçünün altına düşmemesi gerekiyor çünkü bu kam uçlarının. E, bu aracın da egzoz egzantriğini değiştiriyoruz.